Arkadaşlar, Brawl Stars'la ilgili bende bilgiler. İlk önce en sevdiğim karakter Melody'dir.
Many songs to sing, so much joy to bring.
Bayılırım. En sevmediğim karakterlerse Lumi
Tulta munille!
ve Jogong'dur.
My love is battlefield.
Ve o birazcık sevdiğim karakter de var. O da Janet'tir. Janet nerede? Ha.
Let's drop some candy!
Janet'i de severim. Sonra e, Brawl Stars'a kaçta başladığımı söylüyorum. Ben Brawl Stars'a iki bin yirmide başladım. iki bin yirmi oyuncusuyum ama hesabım gittiği için iki bin yirmi beş oyuncusuyum. Yani şu hesap gitme çok sıkıntılı ya. Benim eskiden bir hesabım vardı. Aşırı iyiydi. O da gidiyor. İlk favori karakterin hangisi oldu? İlk Lola olmuştu.
Time to steal the show!
Benim eskiden bir tane hesabıma Lola çıkmıştı ve ben ondan sonra Lola'ya birazcık tutkun olmuştum. Ama sonra Melody'ye aşık oldum.
Harmony brings melody.
Evet, Melody'yi çok seviyorum. Sonra da Brawl Stars'ı e, düşündüklerim, e, Melody'ni dışlamayın, dışlamayın, dışlamayın. O benim canımın içi Brawl Stars. Adam olan. Neyse, bay bay.